Sevgili Yavuz Türk kardeşlerim, Yavuz Türk'ümüzde inşaatlar başlasın. İnsanlarımız eski binalarından kurtulsun diye büyük çabalar sarf ediyoruz. iki bin on dört yılından bugüne kadar şunu söyledim. Dedim ki hisseli olan parseller bölünmeden kentsel dönüşüm imkansız. Bunun için büyük çabalar harcıyoruz, bilgilendiriyoruz. Sizlerden ricam magazin programlarını, yemek programlarına verdiğiniz önem kadar Üsküdarlı olarak, Üsküdar'ın on altı mahallesi olarak, imarda sorunu olarak sorunlu olan yerlerde takip edin. Burası Yavuz Türk Mahallesi, bin altı yüz kırk ada bir parsel. Sadece üç bin metrekare. Niye buraya burada görüntüler çekiyoruz, videolar çekiyoruz? İbret almamız için. üç bin metrekare, sadece üç bin metrekare. Bakın bomboş parsel. Müteahhitler geliyor, anlaşamıyorlar. En son kent A Ş'miz altı yedi aydır uğraşıyor. Emsalimiz iki. Ne demek iki? yüz metrekare, iki yüz metrekare inşaat hakkımız var. İnanın geçen Pendik'e gittim. Pendik'te bile gökdelenler var. Parseller müstakil olmuş. İnsanlar inşaatını yapıyorlar. üç dört bin metrekare, beş bin metrekare, altı bin metrekare bir araya geldiğinde gökdelenler oluyor. Biz Yavuz Türklü olarak bunu da istemiyoruz. İstediğimiz sadece şu. Bizi binalara mahkum etmeyin. Parsellerimizi bölün. Mevcut yollara göre parsellerimizi bölün. En düşük de bin metrekare yapın. iki yüz elli metrekare de inşaat izni istemiyoruz. bin metrekare yapın ve insanlarımız inşaatlarını yapsınlar. İnanın Yavuz Türk mahallemizde şurada bir inşaat başlasa Yavuz Türk mahallemizdeki ev sahipleri de şunu anlayacak. Diyecek ki evet kardeşim, demek ki imar var, inşaatlar yapılabiliyor. Şimdi siz şunu mu demek istiyorsunuz? Parseller bölünmeden kentsel dönüşüm olmaz. üç tane parsel, dört tane parsel boş alanlarda veya iki tane, üç tane ev olan parsellerde kentsel dönüşüm başlattınız. Evet, biz büyük başarı elde ettik. Kentsel dönüşüm başladık. Bu binalar, bu insanlar bir araya gelemezler. Ben, benim de binam olsa ben de istemem kentsel dönüşümü. Niye? Çünkü vatandaş yüz metrekare, yüz elli metrekare beş tane daire yapmış.
Ne diyor? Binaya göre emsal. Kirazlıtepe, gerçekten söylüyorum, Üsküdar'ın kaderiyle oynadı. Kirazlıtepe'deki emsal, Kirazlıtepe'deki haklar işte bütün bu mahalleleri harekete geçirdi. Niye? Vatandaş diyor ki Kirazlıtepe'ye sen dairesine daire veriyorsun da bana niye vermiyorsun? Haklı. Bir şey söyleyemiyoruz ama biz Yavuz Türk'te olarak şunu söylüyoruz. Biz bir an önce inşaat yapmak istiyoruz. Bunun için kanun, kararname, yönetmelikler çıktı. Sayın Başkanım size tam yetki verdiler. Bir parselde bir araya gelemiyorlarsa reysen bölün yetkisi verdiler. Bu yetkinizi kullanın. Çünkü biz iki bin on dokuz yılında size bu mührü verdik, bu yetkiyi verdik. Ne dediniz? Parselleri bölüyoruz. Siz iki bin on dokuz yılında yüzde elli bir imza getirmezseniz biz parselleri bölemeyiz deseydiniz bu mühür bugün sizde olmazdı Sayın Başkanım.